I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle zeka savaşı konusunu ele alacağız. Yeni dünya trendleri. Borsa uzmanları Silikon Vadisi'ndeki 10 kişiyi tıpkı şahinler izler gibi izliyorlar. Bunlardan birinin A şirketinden B şirketine gideceğine yönelik bir belirti bile dünyadaki borsa endekslerini hemen etkiliyor. Britanya İnsan Gücü Komisyonu bir araştırma yayınlıyor ve bu araştırmada en tepedeki İngiliz şirketlerinin %10'u eğitim için önemli miktarlarda para ve zaman yatırımı yaparken en altta bulunan %10'u ise eğitime yatırım yapmıyorlar. Minnesota'daki bilgisayar eğitim projesi 200 bin çocuğun zihinsel ve akademik performans düzeylerine ilişkin verileri şimdiden toplamış durumda. Çok sayıda ülkenin silahlı kuvvetlerinde zihinsel savaş sanatları bedensel savaş becerileri kadar önemli hale gelmiş durumdadır eğitime harcanan yatırımlar. Nasıl sağ lob yaratıcı, sezgisel ve duygusal değilse sol lob da akademik değildir. Birçok araştırmanın gösterdiği gibi akademik ve yaratıcı başarının meydana gelebilmesi için her iki lobun da birbirleriyle bağlantılı olarak kullanılması gerekiyor. Yani beynin her iki lobunda çalıştırılarak bir terazi gibi dengede tutturulması gerekiyor. Tıpkı Einstein'lar, Newton'lar, Mozart'lar ve iş aleminin dahileri yaratıcılığa dayanan başyapıtlarını üretebilmek için dilsel, sayısal ve analitik yeteneklerini imgelem ve canlandırma yöntemleriyle birleştirdiler ve onların başarılarındaki sır buradadır aslında. Bu konuda yapmamız gereken şey zihin haritalarına bakmak. Beynimizin çalışmasına ilişkin bu temel bilgiyi kullanarak sorun alanlarının her birini çözüme kavuşturmak için insanlara eğitmek mümkündür ve genellikle %500 gelişme sağlanabildiği görülmüştür. Bu tür bir gelişme sağlayabilmek için kullanılan yöntemlerden biri zihin haritalarıdır. Geleneksel not tutma yönteminde bilgileri hatırlamak, yazılı veya sözlü iletişim fikirleri sıralamak, sorun analizi, planlama ya da yaratıcı düşünce için not tutulur. Kullanılan standart biçim doğrusaldır.
Lineerdir yani. Ya cümleler veya cümleciklerden oluşan ya da sayılarla veya harflerle sıralanmış listeler şeklindedir. Renk, görsel, ritim, imaj ve uzaysal ilişkiler eksikliğinden dolayı bu yöntemler beynin düşünme kapasitesini köreltir ve bahsedilen zihinsel işlevi tam anlamıyla engeller. Buna karşın zihin haritaları hatırlamayı ve yaratıcı fikirlerin ortaya çıkışını kolaylaştırmak için aslında insanın bakması gereken bir şeyin tam ortasıdır. Bir imgeyi yerleştirip beynin iç yapılarını dışsal olarak yansıtan çağrıştırıcı ağlar geliştirerek beynin yetenekleri kapsamlı bir biçimde kullanılabilir. Bu yöntemi kullanarak günlerinizi alan konuşmalarınızı dakikalar içerisinde ölçülen bir zaman dilimi içerisinde hazırlayabilirsiniz. Sorunlara daha kapsamlı ve hızlı çözümler getirebilir, hafızanız sıfırdan mükemmele doğru bir gelişim kaydedebilir ve köreltici listeler yerine sınırsız sayıda yaratıcı fikir üretebilirsiniz. Çok hızlı ve kapsamlı okumak için zihinsel komando birlikleri, zihin haritası yöntemini çok hızlı ve kapsamlı okuma teknikleriyle birleştirerek bir tür zihinsel komando birliği oluşturabilirsiniz. Yani zihninizi sürekli egzersizlere alıştırarak çalıştırma kapasitesini arttırabilirsiniz. Hatırlama teknikleri. Grekler tarafından keşfedilen hatırlama tekniklerine o çağlarda hile deniyordu. Günümüzde biliyoruz ki bu teknikler büyük ölçüde beynin çalışmasına bağlıdır ve doğru olarak uygulandıklarında hafızayı müthiş bir şekilde geliştirdikleri tespit edilmiştir. Hatırlama teknikleri zihninizde etkileyici, renkli, zevkli, dolayısıyla unutulmaz imgeler oluşturmak için ilişkilendirme ve imgeleştirme ilkelerinin kullanılmasını gerektirmektedir. Zihin haritaları aslında beynin yapılandırılmamış işlevlerinin bilgilerini ve verileri daha etkili bir biçimde zihne kaydetmek için kullanıldığı bir hatırlama tekniğidir. Yani bir dosyalama ve arşiv tutma, tasnif etme. İş adamları hatırlama tekniklerini kullanarak yeni tanıştıkları 40 kişiyi, 100 üründen fazla bir listeyi ve bunlara ilişkin bilgi ve verileri çok rahat hatırlayabilmektedir. Bu teknikler şimdilerde IBM'in Stockholm'daki eğitim merkezinde de kullanılmaktadır. Ve 17 haftalık eğitim programından müthiş bir başarı elde edilmektedir. Aynı teknikler son 5 yıldır Dünya Hafıza Şampiyonası'nda özellikle son dünya şampiyonu ve bu alandaki rekorun sahibi Dominic O'Brien tarafından da kullanılan bir teknik.
Herhangi bir eğitim verilmeden önce öğrenmenin öğretilmesinin iyi olacağına ilişkin kuvvetli bir bilinçlendirme var. Yani öğrenmenin öğretilmesi. Bu nedenle birçok uluslararası organizasyon hatırlama tekniklerini tüm eğitim kurslarının ön amacı haline getiriyorlar. Basit bir hesaplamayla görüleceği gibi eğitime 1 milyon pound harcandığında bu eğitimin %80'i 2 hafta içinde unutulursa aynı süre zarfında 800 bin pound uçmuş demektir. Evet değerli dostlar, bu şekilde bir zeka savaşımız var. Aslında bizim zekamızı kullanmamız için gerçekten bilince uyanmamız gerekiyor. Zeka savaşlarında bilince uyandığınız bir bilinçli farkındalığa uyanmanız dilekleriyle değerli canlar, videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.